Evet arkadaşlar, yine bir ye-, vid-, güzel videoyla karşınızdayım. Bu video belki çektiğim videoların en kısası olabilir. Çünkü bu videoda on iki ölü kutu açacağız. Biliyorsunuz yeni Juju karakteri geldiğini bilenler yoruma yazsın ki çoğu biliyordur. Hatta hepsi. İçerik indiriliyor. Biraz bizi bekletiyor. Bu arada daha fazlası açılım gibi videoların daha fazlası için abone olmayı unutmayın. Evet, bunları ben de görmüştüm. Aa, bizim için en önemli olan bu ölü kutular. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Parlayan gelmiyor. Birkaç tane öge ve bol bol altın. Bu da çok bir şey vermedi. Asıl bomba şimdi geliyor. dokuz. Hadi hadi devam devam. Hop. O parladı. Parladı. Kaçık Colette. Kaçık Colette geldi. Kaçık Colette. Bir sonrakilerde evet bunların. Ama kaçık Colette geldi. on bir yazdı. beş. Hayalet Squeak. Hayalet Squeak ve bir parlayan daha geliyor. Oh. Kont Pengula. Neler çıkıyor, neler neler. on sekiz geldi. on sekiz geldi. on. Testereni bastır. Testereni bastır geldi. Neler geliyor neler. dokuz. Aksesuar perili fener. Var ya, dört kostüm aldık. dört kostüm. on. Ah be. <gasps> Ürkütücü gaz. beş oldu. dokuz. Çok bir şey gelmedi. Ama iyi de mücevher geliyor, farkında değiliz ama. Sonra onunla güzelinden bir kostüm alabiliriz. Son herhalde bu.
Evet, son herhalde, aynen. Ha, bir de star hediyesi. Omega şeyler geldi. En kısa ve en omega verimler geldi. Bir Cadılar Bayramı'na bakalım. kırk dörtte otuz altı. Sen ne diyorsun be? Bizde bu iki profil yok. Bunların emojilerin hepsi var. Vampiro yok. Zombi yok. Raccoon Penny yok. Müfettiş Colette yok. Karanlık Chester, Balkabağı Fang. Bunlar yok. Ve iki bin altı yüz bizim... Ya beş elmas diyor ya. Neyse, ilerleyen dönemlerde bunları da yapacağız arkadaşlar. Er, videomuz bitti. Biliyorum kısa oldu ama uzunları da gelmesini istiyorsanız like atın, abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.